Enes Batur'un hayatı. Enes Batur'un hayatı. Enes Batur Sungurtekin, Türk YouTuber, oyuncu ve şarkıcıdır. Nisan 2023 itibarıyla Türkiye'nin en çok abonesi bulunan bireysel YouTube kanalının sahibidir. Eğlence, video günlüğü ve meydan okuma türü videolar çekmektedir. Doğum tarihi, 9 Nisan 1998, 25 yıl yaşında, Ankara. Amcası ve dayısı, Murat Sungurtekin. Kardeşleri, Toygu Berat Sungurtekin, Elis Bera Sungurtekin. Ebeveynleri, Fatih Sungurtekin, Arzu Sungurtekin. Doğum, Enes Batur Sungurtekin, 9 Nisan 1998, 25 yaşında, Ankara. Türkiye. Enes Batur nasıl ünlü oldu? 9 Nisan 1998'de doğan Enes Batur YouTube'da paylaştığı videolar ile tanındı. 2017'de düzenlenen 44. Altın Kelebek Ödülleri'nde ilk kez dağıtılan en iyi YouTuber Instagrammer ödülü kendisine verildi. Ancak daha sonra geri alındı. Enes Batur bir ayda ne kadar kazanıyor? İlk sinema filmi Hayal mi Gerçek mi? İle 1.480.047 seyirciye ulaşan ve 17.4 milyon Türk lirası hasılat yaptıran Batur, şayet söylenenler gibi YouTube'dan ayda ortalama 530 bin TL kazanıyorsa, seneye vergi rekortmeni ünlüler arasına giren ilk YouTuber olur. Enes Batur neden video koymuyor? Videonun sonunda yanaklarım niye kırmızı diye merak ediyorsan, tedavi oluyorum, bu kadar açıklamasında bulunmuştu.